Türkiye genelinde o değil mi?
Hı hı.
3000 vaka Türkiye genelinde.
Evet, toplam. Bütün vakalar bizim Çocuk Onkoloji Derneğimize bildiriliyor program kapsamında. Hemen hemen her bölgeden eşit olarak hastamız var.
Bölgede var.
Her bölgeden var.
Geliyor.
Bize Ankara'ya özellikle Türkiye'nin her yerinden geliyor. Bizlerin de altyapısının düzelmesi lazım. Çocuk onkoloji tek başına bir onkoloğu, hematolog onkoloğu gönderilerek yapılacak bir şey değil. Değil mi? Biraz görünsün Dünya Kanserleri Farkındalık Günü diye.
Olur hocam.
15 Şubat tüm dünyada Çocuk Kanserleri Farkındalık Günü olarak anılıyor. Buradaki amaç çocukların kanser olabileceğini de duyurmak ve dolayısıyla eğer bir bulgu inat ediyorsa çocukta da kanser olabileceğini düşünüp bir an önce çocuk hekimlerine ve bizlere ulaştırmak. Çünkü erişkinde de olduğu gibi aslında çocukta da erken tanı başarının asıl anahtarı. Eğer bir çocuk erken tanı alırsa yaşam şansı çok daha yüksek. Ayrıca daha az tedavi vereceğimiz için geç yan etkiler daha az. Takdir edersiniz ki bir çocuk yaşadığı zaman önünde %70-80 yıllık bir uzun yaşam var. Ama bunu kaliteli yaşamak da yaşam kadar değerli. Kaliteli yaşaması için erken tanı hem yaşam şansını arttıracak hem de kaliteli bir yaşamı daha az tedavi gördüğü için daha az yan etkili bir hayatı getirecek çocuklarımıza. Bunun için bu farkındalık günlerini önemsiyoruz. Burada özellikle ne bilsin herkes? Bilsin ki eğer bir lenf bezi şişliği olabilir, ateş olabilir, halsizlik, vücudunda bir döküntü, morarma, şişlik olabilir veyahut da bir gözünde parlama olabilir, vücudunun herhangi bir yerinde şişlik olabilir, kemiklerinde ağrı olabilir, bazen büyüme ağrısı diye adlanıyor adolesanlar mesela.
Çocukta.
Mutlaka bir çocuk hekimine ve ondan sonra gerekiyorsa hızla da bizlere çocuk onkologlarına gelmeleri gerekiyor ki bir an önce tetkik tedavileri başlasın çocuklarımızın.
Evet.
Aslında çok doğru. Aslında yaşlandıkça kanser riskimiz artıyor. Dolayısıyla yetişkinlerde daha sık. Ancak tüm kanserlerin %1-2'si çocukluk çağında görünüyor. Ama nadir hastalıklar grubunda yer aldığı halde Türkiye çocuk nüfusun yoğun olduğu bir ülke. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin hemen hepsi böyle. Dolayısıyla aslına bakarsanız biz gelişmiş ülkelerden daha çok çocukluk çağı kanseri görüyoruz. Yılda Türkiye'de 3000-3500 civarında çocukluk çağı kanseri bekliyoruz. 0-18 yaştan bahsediyorum. Görülüyor gerçekten de biz Türk Pediatrik Onkoloji Grubu Derneği olarak kendi kanser kaydımızda tutuyoruz. Öyle bir projemiz var çünkü kanser kaydı projemizde. Bu projede yılda 3000 hasta aldığımızı görüyoruz.
Hı hı.
Orada yapılan analizlere göre son 10 yılda bu çocuklarımızın %75'i yaşıyor. Ondan önceki 10 yılda %67'si yaşıyordu. Bu çok değerli bir veri. Demek ki iyiye gidiyoruz ama gelişmiş ülkelerde %85. Demek ki daha %10 kadar bir yol almamız gerekiyor. Bu neye bağlı? Erken tanıya gerçekten çok bağlı. Son 10 yılda biraz yol almışız. Daha çok yol almamız lazım. Altyapımızı, işte bu alanda çalışan insanlarımızı daha çok desteklememiz lazım. Çünkü bu çocuklar sapasağlam hayata devam ediyorlar. Bizim doktor olan, mühendis olan, dünyanın çeşitli yerlerinde çok önemli görevlerde olan yaşayanlarımız var. Şu anda tıp fakültesi bitirmek üzere olan yaşayanlarımız var. Bütün çocuklarımızın hakkı, dünyadaki bütün çocukların hakkı. Bu eşitliği sağlamak için de bu farkındalık günü var. Tabii Türkiye olarak bizler bu anlamda bir tık daha şanslıyız. Çünkü en azından 0-18 yaş çocuklarımız ücretsiz tedavi oluyorlar. Tanı tedavi ücretsiz. Buradan onun için ailelere de sesleniyorum. En ufak bir bulgu olduğunda tüm devlet hastaneleri, devlet üniversiteleri başvurunuza açık. Mutlaka gelebilirsiniz. En çok lösemiler dediğimiz kan kanserleri ve lenfomalar dediğimiz lenf bezi kanserleri görülüyor. Özellikle bizim ülkemiz bir lenfoma ülkesi. Bunun nedeni Epstein-Barr virüsü dediğimiz bir enfeksiyon. Bu enfeksiyon bizim gibi kalabalık toplumlarda biraz daha yaygın olarak görülüyor ve maalesef lenfomaların etkenleri içinde. O nedenle bizde lenfoma daha fazla, gelişmiş ülkelerde beyin tümörleri bize göre daha sık. Ama çocuklarda ne sık derseniz, evet, lösemiler, lenfomalar en sık. Daha sonra mesela karın içinde böbrek üstü tümörleri, nöroblastoma dediğimiz Wilms tümörü, böbrek tümörleri, bunlar nasıl gelir? Karın şişliği, kaka yapamama, kabızlık, bunları hani sıradan bir şeymiş gibi davranmayıp bir an önce bizlere gelmesi fayda oluyor. Çocukların gözü parlıyor, geceleri özellikle aileler bunu de normal diyorlar. Fotoğraf çekerken flashta parlıyor. Retinoblastom dediğimiz göz tümörünün bir işareti olabiliyor. Ya da çocukların okul başarısı düşüyor, huyları değişiyor. Sabahları şiddetli baş ağrısı, kusma gibi bulgular bir beyin tümörünün erken bulgusu olabiliyor. Hızla bize gelmeleri gerekiyor. Erken gelirse beyin cerrahları kitleyi tamamını çıkarabiliyorlar ve bu çocukların yaşam şansı çok yüksek oluyor. Geç gelirse bu şansımız düşüyor. Onun için hem aileler hem birinci basamakta sağlıkta çalışan tüm hekim arkadaşlarımız çocuklarda da kanser olabileceğini düşünüp bizlere bir an önce yönlendirmeleri için bu farkındalık günü var. İnşallah buna daha çok özen gösterecek.